Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Anne. Bugün evet sunucu olaraktan karşınızdayım her zamanki gibi. Bugün büyük bir evet kapışma var, heyecan var, aksiyon var. Kimler var? Bu sahayı neden oluşturuyorum? Evet, hepiniz merak ediyorsunuz ama büyük kapışma için örümcek adamlarımı diziyorum. Küçükten büyüğe doğru yerleştiriyorum şu anda Minecraft yolculuğunda. Evet, yeni sezonla yeniden karşınızdayız. Evet, büyük büyük örümcek adamlar, siz de gelin bakalım şöyle. Evet, işte müthiş bir ordu oluşturuyorsunuz. Aa, rakibinizi merak ediyorsunuz biliyorum ama daha var onlara. Bekleyin. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi küçükten büyüğe ne yaptık? Örümcek adamlarımızı, ordusunu oluşturduk. Heyecanlı mısınız örümcek adamlar? He? Karşınızdaki rakip çok güçlü. Hmm. Gelelim bakalım karşımızdaki rakibin sandığını açalım. Kim çıkacak bakalım. Aa, kim acaba? Evet, Hulk. Hulk ordusu karşısında örümcek adam ordusu ve büyük bir kapışma için hepsi heyecanla sırasına diziliyor. Gördüğünüz gibi onları da aynı şekilde küçükten büyüğe doğru yerleştiriyoruz. Büyük kapışma için ve herkes gibi ben de heyecanlıyım. Bakalım kim kimi yenecek? Bugün büyük bir muharebe var, savaş var. Bakalım örümcek adam ordusu mu yoksa Hulk ordusu mu kazanacak? İzleyelim arkadaşlar. İzleyelim bakalım neler çıkacak karşımıza. Hmm, hiç yerinizde duramıyorsunuz bakıyorum da. Hemencecik savaşa başlayalım diyorsunuz ama sakin, sakin. Bekleyin bakalım. Sandıktan başka bir şey çıkacak mı bize? Çıkmıyor. Şu anlık çıkmıyor. Hulk ordumuzu ve örümcek adam ordumuzu hazırladık arkadaşlar. Şimdi nefesler tutulduysa, yağmur yağmaya başladıysa, e o zaman diyorum ki hadi be, hadi birbirinize bir girin, bir girin, bir saldırın bakalım. Her şeyi hazırlıyoruz. İşte, işte büyük savaş başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örümcek adam ordusuna karşı Hulk ordusu hızlı bir şekilde eller, kollar, ayaklar oynamaya başladı. Ha, Hulk ordusu örümcek adam ordusundan korktu. Evet, güçlü takımımız örümcek adam ordusu. Haydi bir daha saldırın bakalım. Oh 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 oh. Aferin aferin aferin. Güzel gidiyorsunuz, güzel gidiyorsunuz. Örümcek adam ordusu. Müthişsiniz. Evet, bizim küçük örümcek ordusu daha piyasaya çıkmadan Evet, sahaya girmeden Hulk ordusunu örümcek adam ordusu yeniyor bile. Evet, şuradan heh, sandıktan yeniden alalım bakalım. Hmm, güzel gidiyoruz. Bir saniye, yeniden yerleştirelim. Evet, örümcek adamlarımızı küçük sahaya alalım ve bakalım ikiye iki yapalım. Kim kimi yenecek? Az önce kalabalıktı. Büyük bir orduydu. Güçlü güçsüzü seçemiyorduk. E şimdi ikiye iki yaptık. O zaman diyorum ki üç, iki, bir, sıfır. Başlasın. Evet. Hadi bakalım. Başlayın. Birbirinize saldırın. He, eksik. Dur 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 dur. Dur, sandıktan bir şey daha alacağız. Evet. Hulklarımızı yerleştirelim. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yorumlarda unutmuyoruz, yazıyoruz. Unutmayın, tamam mı dostlarım? Hadi bakalım, ilk önce birebir yaptık ve örümcek adam ordusundan ilk yarışmacımız Hulk'u devirdi. Müthişsin örümcek adam, müthişsin. Enerji içeceğini içip, içip de gelmişsin. Güzel. Birebir yaptık ve örümcek adam ordusu yendi. Şimdi ikiye iki yapalım mı? Hmm. Bakalım. Hulk'lar bu tarafa geçti. Örümcek adamlar da diğer sahaya geçti. üç yaptık. Evet. üç kişiye bakalım. üçtü. ikiye düşürdük yeniden. Heh, dur dur dur. Hulk ordusunu da tamamlayalım. Bekleyin. Evet. Haydi bakalım. Evet. Saldır saldır saldır. Haydi haydi haydi. Oo, Hulk'a bak Hulk'a. üçe iki. Ama yine de tek kişi olarak örümcek adam. Evet, yendi. Müthiş gidiyoruz. Müthiş gidiyoruz. Devamı gelsin gelsin gelsin. Heyecanlı oluyor. Daha da sayıyı arttıralım bence. Daha da sayıyı arttıralım. Hulk ordusu çok zayıf bugün. Enerjisi düşük ama performansı müthiş. Dur bakalım. Hmm, artık örümcek adam ordusu yorulmaya başladı gibi düşünüyorum. Bakalım şimdi neler olacak. Evet, Hulk'ları seçelim şimdilik de. Karşı rakibe. Heh, örümcekleri yerleştirdik ve Hulk'ları da yerleştirelim. Ondan sonra bir an önce yarış başlasın arkadaşlar. Koyalım. Evet. Yanlış seçiyoruz ya. Örümcek adam. Evet. Şuradan alalım. Evet evet evet. Güzel gidiyoruz. Hulk'larımızı yerleştirdik. Evet. Bakıyoruz. Dört tane Hulk'umuz var ve bir sürü örümcek adamımız var. Diyeceksiniz ki ama Hulk'lar neden az? Örümcek adamlar neden fazla? Ee, Hulk'ların gücü ve kilosu örümcek adamlardan daha fazla olduğu için böyle bir şey yaptık. Bakalım üç tane Hulk'u sardık ve örümcek adam ordusu ne yapacak şimdi? Heh, yorulmaya başladılar. Sıkıştılar köşeye. Aa, aa, örümcek çocuğu sıkıştırıyorlar. Yapma. Örümcek bebeği sıkıştırıyorlar. Vay, Hulk yenilmiyor bu sefer. Örümcek adamlar bir bir düşmeye başladı. Güzel gidiyorsunuz, güzel gidiyorsunuz. Kapışın, kapışın, kapışın.
Sizi izlemek çok heyecanlı. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak? İyi olan kazansın diyoruz. Zafer kimin elinde olacak? Göreceğiz bakalım. Örümcek adamlara bak sen be. Vay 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 vay. Ama Hulk'ları bu sefer devirmek çok zor, çok zor, çok zor. Gördüğünüz gibi çok güçlüler. İki tane Hulk, bir tane örümcek adamı daha indiremedi. Daha indiremedi. Hadi, hadi, ha gayret, ha gayret, ha gayret. Hadi bakalım, hadi bakalım. İyi gidiyorsunuz. Ee, dişe diş dediler bu sefer. İzliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hulk'lar ve örümcek adamlar. Vay vay vay. Hiç düşen yok ya. Müthişler be. Ne oldu bunlara? Herkes güçlü çıktı. Hadi be. Biriniz devrilin. Devrilen yok arkadaşlar. Devrilelim, devrilelim. Hadi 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 hadi. Kim yenilecek bakalım. Oo, Hulk'lar bayağı sinirlenmeye başladı. Yok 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 yok. Bu işin sonu hiç hayra alamet değil. Gördüğünüz gibi heh, heh. Bir tane Hulk ne yapabiliyor? Bir örümcek adamı deviremiyor ya. Vallahi bu işte bir iş var arkadaşlar. Anlamadım yani. Güzel güzel güzel. Sıkıştı köşeye bir tane örümcek adamımız ve Hulk'la karşı karşıya rakip olaraktan dövüşüyorlar. Dövüşün dövüşün. Güzel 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 bir muharebe çıkartıyorsunuz. Koç gibisiniz ya. Yapın be. Hadi bakalım. Güçlü olan kazansın diyoruz arkadaşlar. Kim daha güçlü olacak? Heyecanla izliyoruz. Hulk'lar mı daha güçlüdür? Örümcek adam mı daha güçlüdür? İzliyoruz ve görüyoruz bakalım. Oo, yenilen yok, yenilen yok. Sıkışıyorlar arada ama yine de hiç kimse pes etmiyor ya. Hadi be, biriniz devrilin. Devrin, devrin, devrin. Evet şu anda bakalım sayalım örümcek adamlarımızı. üç tane örümcek adamımız var. dört tane Hulk'umuz oldu. üç, bir, iki, üç, dört tane Hulk'umuz. Heh, dörde çıktı örümcek adamımız. Güzel, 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 güzel. Evet, arada bir tanesi kenara çekiliyor örümcek adamlardan. Hemen dinlenme moduna geçiyor. Sonra yeniden sahneye çıkıyor. Güzel taktik. Mantıklı. Hadi. Hadi bakalım ya. Hani hiç kimse düşmüyor. Düşün, düşün, düşün ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süper kahramanlara da aynı. Evet, bu sahanın içine girmesini istiyorsanız, hangi kahramanımız dövüşsün diyorsanız Hulk veya diğer kahramanlarımıza yorumlara yazalım arkadaşlar. Devamını da gelsin istiyorsanız devamını da getireceğiz. Bundan sonra Minecraft sezonunda yeniliklerle karşınızda olacağız. Siz de bu arada evet, aa biri gitti. Aa, bir tane kaldı örümcek adamımız. Bir tane örümcek bebeğimiz var. Hulk'lar son son perdede. Perde kapanmadan güzel bir evet dövüş gösterisi yapıyorlar. Oo, örümcek adam dört kişiye tek kişi. Müthiş. dört kişiye tek kişi. Vay, örümcek bebek dedi ki ne yapıyorsunuz siz dedi ya. Ne yapıyorsunuz dedi. Örümcek adamıma ne yapıyorsunuz? Babamı dedi dövüyor musunuz? Alın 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 size. Oho, o dinlenmeler boşa değildi. Örümcek bebek güzel bir evet gösteri çıkardınız. Tebrik ediyorum sizi Örümcek Adam ve grubu. Evet arkadaşlar, bu serüvenin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara like atmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Herkesin yorumunu bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.